Bilhassa alanım itibarıyla şiirde Allah Resulü kendilerinin dünyaya gelişinden günümüze kadar nasıl görüldü? Bu programa sığdırmaya çalışacağım. Efendimiz için söylenen şiirlere genel manasıyla naat deniyor. Naat-ı şerif. Vaka Peygamberimizin dışında başka din büyüklerini öven şiirlere de zaman zaman naat denilmiş ise de bu çok nadirdir, binde birdir. Genel olarak naat dendi mi son peygambere sunulan şiir akla gelir. Ve kendileri dünyaya geldiği ortamda zaman ve zemin itibariyle şiir ve edebiyatın son derece revaçta olduğu bir ortamda kendileri dünyaya gelmiş ve yetişmişlerdir. Mübarek anneleri Hazreti Amine şaire bir hanımdır ve ilk naat ona aittir. Kendileri henüz altı yaşındayken anneleri tarafından bir beyitle övülmüşler. Bu ilk naat sayılıyor dünya tarihinde. Beyit malum iki mısradan oluşur. Birinci mısrada oğlum ben daha küçücük bir kız iken bile hep rüyalarda seni gördüm. İkinci mısra oğlum bilmiyorum ama sen çok büyük bir çocuksun. Büyük bir çocuksun şeklinde anneleri tarafından ilk şiir söylenmiş oluyor. Kendileri on iki yaşına geldiği zaman amcası Ebu Talip tarafından altmış beyitlik bir kaside kendisine sunulmuş. O zamanlar şiir ve edebiyat çok yaygın ve o zamanki Arap toplumunda zengin, fakir, köle, hür, kadın, erkek demeksizin hemen herkes şair. Herkes kendine ait bir iki mısra mutlaka söylemiş oluyor. Zaten muhteşem Arap dilinin bir hususiyeti olarak günlük konuşmalar bile şiirseldir o zamanlar. Ve amcası tarafından altmış beyitlik bir kasideyle övülmüşler.